Zibidinin Oyun Fabrikası'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine LoL atıyoruz. Yanımda kimse yok. <laughs> Eski altı sene önceki YouTube girişlerinden yaptım. Şimdi karşımızda Camille, Camille aldım arkadaşlar. Karşımızda Sejuani var ve e, Leona var. Bunlar aşırı tank. Bunları neyle keserim diye düşündüm. Camille aldım. Team olacağını düşündüm açıkçası karşımda. Yokmuş. Ürünleri hemen şu şekilde göstereyim bu arada. E, Hortlama pençesi, kalkan darbesi, ikinci şans, gözü kara, sihirli pabuçlar, peksimet teslimatı, saldırı hızı, saldırı gücü, büyü direnci girdik. Şimdi Sejuani çok aşırı tank bir karakter arkadaşlar. Ama Camille'in de şöyle bir güzelliği var. Gerçek hasar atıyoruz. Yani Q'muz bize gerçek hasar veriyor ve bu ilerleyen zamanlarda hele de ilah sindireni bitirdiğimiz zaman yedi yüz sekiz yüz gerçek hasar vuracak. Yani şöyle söyleyeyim. Her Q'muz, yani iki saniyede bir gelen Q'muz, bu oyun, oyun sonuna doğru iki üç saniye bir şey düşecek. Her Q'muz Darius ultisi. Ve ilah sindiren alacağız. Normalde üçlü kuvvet de tercih edilebilir ama işte dediğim gibi çok fazla tank var. İlah sindiren alacağız. Ve Seju'yu yok edeceğiz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Biraz Camille oyun başı dayak yiyen bir karakter ve arkadaşında tutuşturu var. O yüzden oyun başı biraz safe duracağız. Oyun sonlarına doğru da bu Seju'yu yok edeceğiz arkadaşlar. Direkt koridoru ittiriyor bu arkadaş. Ah be, bir minyon kaçtı. Şöyle hortlama pençesini vuralım adam her geldiğinde. Kendisi de süraç coşkusu oynuyor. Biraz bizi kanserleyecek gibi büyük ihtimalle ama hadi hayırlısı. Burada Q'yu atacağım bu arada.
En mühim görgü kuralı sabır.
Şöyle bir hasar takasına girdik. Gerçek hasarı da vurduk. O niye benim ekran tekliyor acaba?
Herkes başarısızdır.
<clears throat> Bu hasar almadığı zaman zırh ve büyü direnci artıyor arkadaşlar. Yani savaşa girmeden önce şöyle bir W ile dürtersek eğer, ondan sonrasında çok daha fazla e, hasar yiyecektir. Gerçek hasar yemedi. E'miz yok. E'miz gelince çok pis döveceğiz bu Seju'yu.
Bazen yara yüzünden en zayıf
Çok güzel oldu. Sıçrasını da aldık. Yani gerçek hasarı kafasına vurduk ve öldü. Şimdi minyonları burada bırakalım. Biz gidelim pırıltı etkisini alalım. Pırıltı etkisi bu çarda çok işe yarıyor. Sonra ışınlanla hemen geri gelelim. Geri geldik. Işınlanma avantajını kullanmamız gerekiyor. Adama level farkı açacağız. Koridoru da burada tutacağız. Sejuani minyonlara yaklaşamayacak.
Yani Camille çok güzel oldu. Karşıma Teemo'dansa Sejuani'nin gelmesi çok güzel oldu. Çünkü dediğim gibi gerçek hasar vuracağız ve bu adamın tanklığı bize hiç işe yaramayacak. Bir de zaten Tanrıçanın gö- gözyaşı başlamış.
Doğru yapmak çok boş bir uğraş.
Oyun başı bayağı güçsüz olacak. Biz de onu değerlendireceğiz. Şuraları şöyle bir dürtelim. Gerçek hasarı da vurduk kafasına, bak yarı canı gitti. Yani Q'yu ikinci kez tekrar kullanabiliyorsunuz hızlı bir şekilde. Ama direkt kullanırsanız gerçek hasarı vuramıyorsunuz.
Söylüyorsun.
Hani ikinci bir Q hasarı vurmuş oluyorsunuz sadece. Biraz bekledikten sonra Q'nuz gelişiyor. Geliştiği zaman da şimdi bak en ufak kombosunu göstereyim sana. Şöyle minyona gittin. Q attın. Sonra E ile adama gidip Q'nun ikincisini vuruyorsun. Gerçek hasarı atmış oluyorsun.
Ahlak muhteşem bir hizmetkârdır, tehlikeli bir efendidir. İşin sırrı zeka ve çeviklikte.
Warwick senin buradan gitmen lazım brom ya.
Yalanlar değil, doğruların keskinliği yaralar. Savaşın bir erdem değil,
Yeteneklerim yok şu an, burada oynayamam. Warwick çok saçma oynadı burayı. Warwick'i de kestiler. Pasif gelirse bu arada Teemo ile savaşırım ben ölümüne. Şurada Teemo bu arada.
trajediden bir haberliği midemi bulandırıyor. Ben giysilerinin birini
Sen de öl bakayım. Çok güzel. Pasifin gelmesini bekledim. Pasif bize A D veya A P e, kalkan veriyor. Rakibin vurduğu hasara göre.
Ölü avcılardan farklı.
Kalkan gelince de çok rahat kestik. Çok fazla minyon dalgası var. O yüzden barikat isteyeceğim. Dakikada beşi geçtiği için.
Kim oluyorsun da beni durdurmaya
Ama araba minyon wave'iymiş. Bak bu sıkıntı oldu.
Sözümden çıkmayacağım.
Seju geldi. Seju'dan kaçıyoruz.
Hey geç, sadece
Ultisi olduğunu unuttum bu arada ya. Şey tutuştur olduğunu. Ama en azından ölmedik. Güzel. Manamız bitti. Şu Peksimet azıcık erken gelseydi ulti atar keserdim bu arada. Neyse sıkıntı yok. Bayağı bir öne geçtik. Bu arada az önce adam beni kovalayacak diye çok fazla minyon kaybetti kule altında. Beni, rakibin kulesi benim minyonların hepsini kesti. Kendisi hiçbir şey alamadı. Vay, öğrenmiş bak.
Bileğine ayağına gelir.
yedi levele beş level. iki levelde bir de attık. Gelirse affetmem.
Zaman ben
Bağışlamam.
Bunu o da biliyor. O yüzden yaklaşmıyor bak. Minyonları burada tutuyoruz abi.
Koridoru ittirmemeye devam ediyorum. Adam da yaklaşamıyor. Hani bildiğin buraya sınır çizdik. Ha burayı geçemezsin diye.
Ulan sen var ya, sen ha bu çizgiyi bile geçemezsin.
Baksana.
Gelişim yolunda bir adım daha.
Gerçek hasarı da vurduk, kaçıyoruz. Yarı can oldu bile rakip. Bildiğin buraya sınır çektik ya. Ha burayı geçemezsin abi. Yaklaştı. Gerçek hasarı bir daha vurdum kafasına. altı level olmazsa bu arada keseceğim. Aradaki level diff üç level oldu. Potu da yok. Öldü bu ya.
Daha önce başarılar.
İnşallah altı level olmaz bu arada ya ben girene kadar. Ha oldu.
Asalet ustalığın göstergesidir. Toplum kurallara ihtiyaç duyar. Mutlaka birilerini kirletmez.
Kafama sıçrattı bir de herif. Psikopat mısın oğlum sen?
Lan John Wick misin oğlum sen?
Beni sessiz yanında bulacaksın.
Psikopat herif ya.
Zor işte. Ayrıntılara özen göster.
Neyse güzel kestik bu arada. Canlı yayında bu tutuşturla e, şeyin farkını göstermiştik. E, nasıl desem? Işınlanın. Canlı yayınlara kat- katılın bu. Aha rakip geldi. Dur anlatacağım. Canlı yayınlara da katılın bu arada arkadaşlar.
Sen kimse vermez.
Bakacak mı buraya ya?
Beklemek kazanç
Gayet güzel. Burada fark ettiyseniz şeyi bekledim. Körlüğün bitmesini bekledim. Q'nun ikincisini vurmak için. Şimdi şurada base atıp ışınlanla geri gelebiliriz. İlaç sindiren bitti. Bundan sonra var ya çat çat çat.
Dikkatini çeken becelini de çeker.
Bundan sonra affetmeyeceğiz arkadaşlar. Çok fazla hasarlar yiyecek bizden. Bu arada ikinci item olarak direkt Shojin çekeceğim. Koridor ittirmeyeceğiz tabi. Yanlışlıkla vurdum ona. İkinci item Shojin.
Şirket sadece bir an.
Her zaman benim en sevdiğim item olarak. Ah be, gerçek hasarı vuramadık. Adama çok talihsizlik oldu bu arada ya. Karşısına Camille alınması. Keşke Teemo ile yer değişselerdi.
Bir değerden değil, bir zamanlar değerli.
Of, Zed Memiş Soşu fazla kasmış.
En mühim görgü kuralı sabırdır.
Var bir Teemo gitmiş. Ben de koşuyorum hemen oraya.
Dünya siyah beyaz değil. Gri.
Nereye kaçtın sen ya? Herif beş yüz metre kaçmış. W'su bayağı bir hareket hızı veriyor Teemo'ya.
Muhammeden gözlerini kullanacak.
Gerçek hasarı da vurduk kafasına. Oturdu.
Ağır hatıraların
Var keşke bana getirseymiş ya. Şey, Allah nereye gittim ben? Hasarı görüyor musun bu arada? dört yüz beş yüz gerçek hasar yiyor.
Adının sisteme girmesini istemezsin.
Teemo sen ne alaka?
İşin sırrı zeka ve çabuklukta.
Sen beni tutamazsın ki hocanla.
Kabalığın kökü mutlaka kazınmalı.
Güzel ultiymiş Seju.
Sabır herhangi bir erdem değil,
Vurduğun hasarı görüyor musun ya? Bak bak hasarın güzelliğine bak bak.
sonra asıl mesele dengeyi kurmak.
Yani öleceği belliydi. Adam kendini bıraktı. Benim kollarıma bıraktı. Ya da bacaklarıma mı? Camille oynuyoruz yani, çaktın mı? <laughs>
Ulan biraz az komik yap da gülmekten altıma sıçmayayım.
Arkadaşlar yayınlara gelin bu arada ya. Twitch nokta tv slash zibididl adresinden ulaşabilirsiniz. Hatta linki de koyarım buraya.
En mühim görgü kuralı sabırdır.
Yayınlarda gayet güzel muhabbetler dönüyor. Kaçırmanızı istemem. Bazen de YouTube'a geçiyoruz. YouTube'dan yapıyoruz canlı yayınlar ama çoğunlukla Twitch'ten. Ve takipçi sayısını da elliye ulaştırmamız gerekiyor. Onu bir el atalım ya lütfen. Ben her geçen gün kendimi geliştirerek size e, bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. Hani bunun bir karşılığı olsun lütfen. Arkadaşlar. Kuleye vurmayacağım bu arada. Şu minyon ölürse eğer öldü. Böyle al, kuleye alacağınız garanti olduğu zaman vurmayın kuleye. Karşı mi, sizin minyonlarınız ölebildiği kadar ölsün ki Sejuani daha az minyon alsın.
Zeka ve çabuklukta.
Bundan sonra takım savaşlarına katılacağım bu arada. Bizimkilerle beraber oynayacağım. Yoksa sur verecek gibi bizimkiler. Hadi hayırlısı. Burada bir olay dönüyor. Buraya yetişmeye çalışıyorum. Bizimkileri kesiyorlar. Miss Fortune da çok önde ya. Allah Teemo mantarına çarpmışız biz de bir yandan.
Basiretsizliğin polat
Çok güzel. Aldık mı biz ejderi o zaman? Teemo doğdu geliyor ama.
Ama elbette nakit olmuş.
Teemo gelebilir ya, ben gidiyorum. A Z geliyor hatta.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Ah be. Çok saçma öldüm lan. Adama düz vuruş yapabilsem pasif gelecekti. Sola yaşından attım. Saldım orayı. Alametim varmış. Alamet çöpe gitti. Alamet çöpe gidince moralim bozuldu. Gitmiyorum abi. <laughs> Buradan takılalım. Keşke salsaymışım ya. Alamet olduğunu hiç bilmiyordum ki. Ben almışım alameti. Bir de varviye diyorum gel de buraya salsana diye.
Yendiremezler.
Lan Samet sen almışsın zaten alameti. Niye beni tutmaya saçma sapan adamlar gönderiyorlar? Bu Leona da beni tutamayacak ki. Hatta bak para da veriyor bana sağ olsun.
Biçim ve işlevselliğin en saf hali.
Acaba başkası da gelir mi buraya? Şöyle bir totemleyelim de şöyle. Burada da base atalım olmadı ya. Haritada kimseyi görmüyoruz çünkü. Ölmek istemiyorum. Ama Leona gidiyor gibi sanki. Ah be, gene gerçek hasar vuramadık adama.
Merak etme, işim daha bitmedi. En mühim görgü kuralı sabırdır.
Baitledim de acaba atar mı diye atmadı yeteneğini. Oh, kafasına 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 kafasına. Çok pis gerçek hasar vuruyor bu çar ya.
Üzülme.
Hiç tank mank dinlemiyoruz abi.
Münasebetsiz.
Çok güzel oynamadık mı burayı?
Saygısız müşteri bitirir.
M F bot da ama Z görünmüyor. O zaman base'imizi atalım abi. Z de buradaymış gerçi. Bedava burada bir alamet buldum. Alameti alıyorum bir yandan. Az öncekini atamadık. Bari bunu solaya atalım. Güzel. Herkes bottayken ben o üst koridor kulesini açarım. Eğer base atıp da gelmez. Ha, E tutmadı. Kısa geldi ya.
Onları nasıl kullandığından bağlı. İşin sonu zeka ve çeviklikte.
Ah. Eski Hydra var sanıyorum. Eski Hydra'yla almaya çalıştım onu. Aga be, gözler yaşlı.
Aldık biz bu arada bu kuleyi. Ah, toteme bak.
Nerede böcek? Altta mı?
Oğlum ne yapıyorum ben? Genelde böyle trollükleri yayında yapardık ama. Bu buraya da vuracak bu arada. Tutamayacak bunu. Ben de base atıyorum. Hatta karşı ormana bakalım mı bir base atmadan? Yokmuş bir şey. O zaman atalım base'i. Ya da Zed'i bekleyelim. İntikam alalım diyeceğim. Teemo buradaymış. Ha, mantar varmış burada. Gayet güzel. Şimdi burada base atalım. İtemimiz bitti. Aynı taktik. Bu item de bittikten sonra çat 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 tokat manyağı yapıyoruz. Burada olay çıkıyor. Ben de buradayım ama. Miss Fortune? Sen ne yapıyorsun ya? Küçük A D C başına. Güzel, onlar da kesti. Bana kalmadı.
Hayatın değiştirmediği her tek faturası.
Girdik ya ejdere diyeceğim. on saniyesi varmış daha.
Yegane çözüm benim.
Of, hasara bak.
Fırsat seçebildiğin ayarları.
Oradan buna. Gayet güzel. Adam E Q atarken kilimi çaldı lan. A F K kalıp kilimi çaldı herif. <laughs> Yasuo'ya bak sen. Yasuo'yu kovalarlarsa bu arada ben buradayım. Yok, kovalamıyorlar. İyi, biz de çıkalım o zaman.
Her şeyin bir yeri.
Bu arada sıfır yedi iki altı üç yedi üç beş, yani maçı nasıl sırtladığımızı görüyorsunuzdur. Z, o işler öyle olmuyor ya. Camille aslanım sen taşıyacaksın bu oyunu, sana saldık diyor. Bana güven. Of, hasar.
Anne terbiyelerini kirletmez.
Çok güzel hasar, müthiş hasar ya. Sağ olsun bana kırmızı getirmiş. Kuleye vuracağız. Bu arada Luci'ye de şey yaptım.
Kazanacağım. Öncelikle
Güzel. Ben sana ölmek istiyorum dedi. Kıramadık.
Hastalığın göstergesi. Benim
Allah, M F de gelmiş buraya. Buradan kaçalım abi. Ölmeyelim boşu boşuna. İtem bitmiş. Luci'ye ufak bir reklam yaptıktan sonra M F ultisinden kaçıyoruz. Çünkü bitkinlik de yedik orada.
Çok güzel. Q'muz yok etti. altı level fark var bu arada Sejuani ile aramızda. Boru değil. Allah, ben nereye gittim öyle?
Bizdeki görev her zaman en önemlisidir.
Ulan her yerde mi mantar olur ya? Ben oynarım burayı gençler. on altın aldık bedavadan. Çok rahat bir kill. Adam Leona ölümüne korudu ya şeyi. M F'yi.
Başarının ilk şartı
Helal la sana Leona. Sup gibi sup işte.
bitireceğim.
Geldikçe kesiyoruz adamları. Ya bol killi bir maç oldu. Ah be. Çok fazla hasar yedik mantarlardan. Atacağız bu arada. Dakika yirmi beşi geçmiş. Tamam, çıkabiliriz. Kaşınma sonra. Onlar seni kaşır. Sen ben değilsin. Gelin bakayım. Gayet güzel. E sonra ne olmuş? Sterak'ım var. Daha ona güveniyorum. İkinci inhibitörü de açtık. Base atalım abi. Bizimkilere de aldılar. Direkt ışınlanla geri gidiyorum oraya. Adam <laughs> base'e kaçıyor. Hiçbir şey olmamış gibi.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Neyse, penta atamadık, olsun. Biraz sessiz oynadım orayı bu arada. Oyuna odaklandım. Adam sıçrasını da attı ya.
Kuralları koyarım.
Buradan çıkalım. Takımın hiçbiri yok. Bakalım kırmızısı varsa kırmızısını alalım. Base atalım, ayakkabıyı satıp başka bir item daha alalım. Aha, bedava kırmızı.
Ben yanlış yola girmem.
Hiç affetmem. <laughs> Zed'in benden kaçışa bak. Bunun yediği gerçek hasara bak. Leonan öldü. Miss Fortune şimdi ne yapacağım bakalım.
Bazen de taşıyabileceğinizin en tekrarlar.
Çok rahat bir kill. Siz nasıl tutacağınız beni? Ah lan, Seju'ya vurduk.
Bu hanımefendiye ne
Gayet güzel. Bitti ki maç. Leona sen beni tutamazsın. Güzel. Bitirelim şöyle. Hasarlara bakalım, ondan sonra videoyu sonlandıralım. Gerçekten güzel bir maçtı. Hop, hasarlar da şu şekildeymiş arkadaşlar. altmış üç K vurmuşuz. Hatta bak, verilen gerçek hasara bakalım. altmış yedi K'sını gerçek hasar. Ne? Bu nasıl olmuş la?
Abi ben anlamadım.
altmış yedi, altmış üç K hasar vurmuşuz. Neyse, güzel maçtı arkadaşlar. <laughs> O zaman ne diyelim? Şu adamı reportlayalım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.